Kıymetli izleyiciler, herkese bir kez daha merhabalar, günaydınlar. dokuz otuz itibariyle başladığımız Dünya Çiftçiler Günü zirvesine ikinci gününde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün e, yoğun bir gün bizler için ve farkındaysanız neredeyse katılımcılarımızın büyük çoğunluğu stüdyomuzdan. Tabii bu bizi e, sevindiriyor çünkü onlarla böyle daha samimi bir sohbet yapacağız bu süreçte ve aynı zamanda tabii bununla birlikte e, pandemi sürecinde tabii biraz artık dijital ortamda görüştük ve uzak kaldık. Hem bu süreçte neler yaşandı ve bugünden sonra neleri planlıyoruz? E, üreticinin, çiftçinin ve Türk tarımının yanında olmak için e, Türkiye'de tarımın e, desteklenmesi ve e, kalkınması için neler yapacağız? E, tüm sektörün bütün paydaşlarıyla bunları konuşuyoruz. Şimdi stüdyomuzda çok kıymetli bir konuğumuz bizlerle birlikte Bayer Crop Science Güneydoğu Bölge Satış Müdürü Sayın Ercüment Kiriş. Ercüment Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Merve Hanım. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. İyi ki buradan katıldınız. Ee, az önce bir sizden önce de çok kıymetli konuklarımızla birlikteydik.
Evet.
Finansı konuştuk, teknolojiyi konuştuk, et, tarım makine ekipman sektörüne biraz giriş yaptık.
Evet. Harika.
Şimdi sizinle de çok farklı bir e, perspektiften e, aslında sürece değineceğiz.
Hı hı.
Bu oldukça önemli. Tabii e, ben önce sorularıma geçmeden önce, sohbetime başlamadan önce kısaca şöyle bir sizi hem tanımak istiyorum.
Hı hı.
Hem de izleyicilerimiz de çiftçilerimiz de eminim merak ediyorlardır. Buyurun efendim.
Evet, tekrar teşekkür ediyorum. Tabii ben de öncelikle aslında e, üretimin her aşamasında aktif bir şekilde çalışan, tarladan sofraya, değdiği her şeye e, değer katan cefakar çiftçimizi Dünya Çiftçiler Günü'nü şahsım ve firmam adına kutluyorum. E, tabii böyle güzel bir zirveyi böyle anlamlı bir günde organize ettiğiniz için de e, ve tabii ki nazik davetiniz için de size çok teşekkür ederim. Adım Ercüment Kiriş. Söylediğiniz gibi Bayer'de satış müdürü olarak çalışıyorum. E, evet, böyle tanıtabilirim.
Bu şekilde çok güzel. Şimdi Ercüment Bey, değişik süreçlerden geçiyoruz hakikaten.
Evet.
Çok dilimize pelesenk oldu.
Hı hı.
Yatıyoruz, kalkıyoruz. Pandemiyle tarımın önemini anladık diyoruz.
Evet.
Tarımı hiç konuşmayan ana akım medya gece gündüz artık tarım siyaset programı yapmaya başladı.
Hı hı.
Tarım ekonomi, tarım siyaset programı yapmaya başladı. Bu tabii ki güzel bir haber. Sabah kalkıyoruz, çiftçinin sorunları, akşam yine aynı şekilde.
Evet.
Biz neler anladık şimdi bu süreçte, nelerle karşı karşıya kaldık?
Hı hı.
Bu tabloyu biraz ortaya koymanızı isteyeceğim.
Evet.
Pandemi diyoruz, beraberinde pandeminin etkisini daha kıramadan, bitirmeden e, iklim krizinin ülkemizde kuraklık e, olarak geçtiğimiz yıl etkisini gördük.
Bununla birlikte bugün artık bölgesel çatışmalar, e, siyasi konjonktürde ülkeler arasındaki e, soğuk savaş süreci ve tabii ki Rusya-Ukrayna savaşı bunun da e, büyük bir parçası bölgesel çatışma olarak. Bu süreçte geldiğimiz noktada tarımsal e, tabloyu önümüze koyabilir misiniz?
Hı hı hı.
Neler yaşanıyor, ne oluyor?
Ya doğrusunu isterseniz o kadar güzel özetlediniz ki e, çok artık klasikleşti tabii. İki buçuk yıl belki hatta dünya için üç yıla yakın bir süredir pandemi konuşuyoruz. Neyse ki son günlerde artık bu konuda ciddi manada globalde de bir rahatlama söz konusu. Fakat hemen arkasından evet bir Rusya ile Ukrayna arasında çok istenmeyen bir savaş ortamı belirdi. Evet, gıdanın önemi arttı, tedariğin ne kadar önemli olduğu e, çok önemliyken bir yanda aslında savaşla birlikte özellikle biraz daha belki spesifikleştirirsek konuyu, örneğin hububat alanında e, ciddi manada bir tedarik sorununun e, olduğunu görüyoruz. Bugün tabii ki bu sorunu belki çok fazla hissetmiyor olabiliriz ama önümüzdeki e, sezon ve sezonlarda, yıllarda acaba nasıl bir tedarik problemiyle daha fazla karşılaşacağımız noktasında çok ciddi soru işaretleri var. Aslında bu da birçok ülkenin kendi tarım politikalarını yeniden gözden geçirmesine sebebiyet verdi. E, tabii bu noktada aslında biz dönüp içimizde kendimize bakmamız lazım. Tabii biz ülke olarak aslında özellikle tarıma elverişli topraklarımız, tarım bilgimiz, kültürümüz, geçmişten gelen o tarım geleneğimizle ve hani çok klasik bir ifade belki e, jeopolitik konumumuz deriz ama gerçekten jeopolitik konumuyla Türkiye burada çok çok önemli bir rol oynuyor.
Kesinlikle öyle.
E, işte hububattan yine e, dem vurduk. yirmi bir yirmi iki milyon ton Türkiye'nin e, buğday ihtiyacı var. İşte savaş kıtlık payı vesaire dahil. Bugün e, on dört on beş milyon tonlarda bir üretimden bahsediyoruz.
Konuşuluyor.
Evet. E, hatta biraz önce kuraklıktan bahsettiniz. Bu etkilerle birlikte bu rakamın umarım düşmez ama bir düşme durumu da söz konusu olabilir.
Umarız.
Dolayısıyla bu aradaki farkı ne yapacaksınız? Eskiden ithal ediyordunuz Ukrayna'dan, Rusya'dan ama oradaki durumun da işte bu e, bizi getirdiği nokta aslında e, bir takım belirsizlikleri de içeriyor. Ekim alanlarınızı arttırmanız lazım. Tabii onu da bir yere kadar yapabilirsiniz. E ne yapmanız lazım?
Verim
Evet, çok güzel ifade ettiniz. Verimliliği arttırmamız lazım. Yıllardır tartıştığımız bir konu.
konu. Evet, maalesef.
Evet, tarımda verimlilik. Evet.
Buyurun devam edin siz bu arada. E, tarımda verimlilik de bu süreçte yaşadığımız konuda daha da önemli hale geldi.
Ee,
Rusya-Ukrayna savaşından bahsettik.
hı hı hı.
İthalat yapamazsak ne yapacağız? Çiftçiyi destekleyeceğiz. Daha fazla verim alacağız ki kendimize gerçekten buğday gibi stratejik bir üründe yeterli hale gelebilelim.
Evet, tabii bu buğdaydan, hububattan başladığımız için Rusya-Ukrayna özelinde ayçiçeği de buna dahil edebiliriz. Tabii diğer birçok ürün var, işte pamuk. Örneğin Türkiye'nin bir nokta altı bir nokta yedi milyon ton işte pamuğa ihtiyacı var. Özellikle tekstil endüstrimiz, endüstrimiz adına. Bunun biz yaklaşık yüzde elliye yakını ancak üretebiliyoruz. Kalanı net ithalat konumunda gibi gibi aslında birçok şeyle birleştirebiliriz.
Hı hı.
Tabii verimlilik artışı nasıl sağlanır? Çok çok kitabi bilgilerden bahsedebiliriz. Ya ben de kısaca işte bahsedeyim. Toprak yapınız nasıl? Toprak analizini yaptırdınız mı?
E, tarlanızda hangi çeşitleri, hangi tohum çeşitlerini, fideleri ekeceksiniz, dikeceksiniz, işte bitki koruma yöntemleri, gübreleme, sulama, hatta suyun pH değerine kadar, yani birçok aslında kitabi bilgi var. Ve bugün işte Google'a girseniz, örneğin bir buğday üreticisiniz, bir kiraz yetiştir- yetiştiricisiniz veyahut da işte bir örtü altı domates yetiştiriyorsunuz. İnanın yüzlerce makale bulursunuz verimlilik artışı ile ilgili. Ama artık gelinen noktada özellikle belki teknolojiye biraz burada dem vurmak e, gerekiyor.
Kesinlikle.
Sizden bir önceki yayında da evet detaylı bahsettiniz. Artık geleneksel yöntemlerden kurtulup tamamıyla teknolojiyi kullandığımız ve tarımda dijitalleşme bir soyut bir kavramdan çıkıp artık tamamıyla üretimin her aşamasında dijital tarım araçlarını kullandığımız bir noktaya gelmemiz lazım.
Peki burada bir soru sorayım mı o zaman size?
Lütfen, lütfen.
Şimdi dijitalleşmede tarımın öncüsüyüz diyorsunuz Bayer.
Evet.
Burada bir aslında e, yol açtığınızı söylüyorsunuz üreticilere. E, bu noktada sizlerin hedef ve uygulamaları neler? Bunları da e, dinlemek istiyoruz.
Ee, tabii çok hızlı bir şekilde dilerseniz aslında birkaç tane uygulamadan bahsedebilirim sizlere.
Tabii lütfen, tabii ki.
Ee, bunlara bir mesela Field View diye bir program var. Bu uydu tabanlı çalışan bir program. Burası sizin tarlanız. Koordinatlarınızı giriyorsunuz ve uydudan düzenli aralıklarla tarlanızın sağlığı ile ilgili bilgiler güncelleniyor. Ee, parçalı arazileriniz var ya da büyük bir araziniz var. Bir gün içerisinde hepsini ya da iki gün içerisinde gezip e, gerekli tarlanızın sağlık koşullarını çıkarma şansınız yok. Bu elinize bir telefonla ya da bir iPad'le tüm tarlanızın sağlığını, hangi bölgede nasıl bir sorun var görebiliyorsunuz. İşte geçenlerde hatta bir e, çok canlı da bir şey yaşadık. Şimdi çiftçimiz sulama yapıyor, suyu veriyor tarlaya.
Hı hı.
Fakat e, Field View'den takip ediyor. Belli bir noktada sulamanın e, yeterli olmadığını görüyor. Ve hemen gidiyor bakıyor ki çok basit bir şey aslında. Oradaki su kanalında bir tıkanma olmuş. Ha bunu tespit edebilir miydi? Belki birkaç gün sonra evet tespit edebilirdi. O arada bir verim kaybı olur muydu? Evet olurdu. Ya aslında baktığımız zaman biraz önceki siz çok güzel ifade ettiniz. Yani bu bütün dijital araçlarla birlikte bu işi yapıyor olmak çok önemli. Field View bu anlamda üreticimize çok büyük bir kolaylık sağlıyor.
Katkı sunuyor.
Mesela Magic Scout diye bir uygulamamız var. Bugün bütün akıllı telefonlardan Android, iOS hiç fark etmez. Hepsini telefonlarına çiftçilerimiz indirdikleri andan itibaren bir yabancı ot kontrolü, yapay zeka ile çalışan bir e, aplikasyondan bahsediyoruz. Burada mücadeleyi nasıl yapacağınız da bir sonraki aşamada da e, gelecek bir e, konu olarak önümüze çıkıyor. Bunun dışında Seal Scan dediğimiz işte ürünlerinizin orijinal olup olmadığını kapağı okutarak e, tespit edebildiğiniz bir sistem var. E, dört mevsim hemen aklıma gelen bir diğer konu. Özellikle tüm ürün ve ürün gruplarına, e, ürünlere çok rahatlıkla e, ulaşıp bilgi alabileceğiniz bir yer ki hangi bölgedeyseniz o bölgedeki ziraatmühendisi arkadaşlarımıza da çok rahatlıkla ulaşabiliyorsunuz. E, Bir dekalp verim hattı var biliyorsunuz Bayer olarak mısır tohum işinde de faaliyet gösteriyoruz.
Evet, evet.
Yaklaşık altı yıldır bir call center var. yedi yirmi dört hizmet veriyor. İster Bayer çeşidi, kesinlikle ister Bayer çeşidi ekin, ister başka bir çeşit ama bir mısır çiftçiyseniz ne gibi bir probleminiz varsa yedi yirmi dört burada teknik arkadaşlara ulaşabiliyorsunuz.
Teknik bilgi e, alabiliyorlar değil mi bu konuda? Çeşit fark etmiyor. Çok güzel.
Gibi tabii yakında aslında şimdi dronlar çok tartışılıyor. Yine dronlarla tarla sağlığı ile ilgili bir proje önümüzde. Çok yakın bir zamanda tanıtımını yapmayı planlıyoruz.
Ki tarımda da drone artık siz de belirttiniz, önemli bir ekipman aracı haline gelmeye başladı.
Başladı. Evet, ilaçlamaların da başladığını duyuyoruz. Tabii bununla ilgili bir takım düzenlemeler gerekiyor önümüzdeki günlerde ama açıkçası e, uygulamanın dışında özellikle bu e, tarla sağlığı ile ilgili tespitler noktasında da dronlar önümüzdeki günlerde ciddi anlamda rol oynayacak. E, birçok birçok e, dediğim gibi tool var. E, tabii bunların hepsi aslında bir küreselde, yani Bayer Global'de oluşturulmuş bir takım e, dijital tarım araçları ama biz lokalde de aslında bu konuyu destekliyoruz. Özellikle son dört beş yıldır Bayer olarak e, startupları bu girişim e, noktasında özellikle altı proje şu ana kadar seçildi ve Türkiye'de de bunlara ciddi anlamda yatırım yapıyoruz ve destekliyoruz.
Hı hı.
Çok yakında üreticilerimizle hepsini buluşturuyor olacağız inşallah.
Çok güzel. Gerçekten e, siz e, sahadaki dijital faaliyetleriniz, uygulamalarınızı anlattınız, hedeflerinizden bahsettiniz. E, saha demişken ben sahayla devam etmek istiyorum.
Lütfen.
E, zaten e, yaptığınız iş itibariyle aslında ürettiğiniz ürünler, sektöre sunmuş olduğunuz hizmetler sebebiyle e, sahadan e, kopuk olan bir e, kuruluş olmanız mümkün değil.
Evet.
Sahadasınız. Bunu çok iyi biliyoruz.
Evet.
Sahada neler var? Biraz sahanın tablosunu da almak istiyorum sizden.
Hı hı, hı.
Mevcut durumda şu anda nasıl bir çiftçi profili var? Ee, Sizin çiftçilere hangi noktalarda daha fazla dokunuyorsunuz? Hangi taleplerle size geliyorlar? Onların hangi taleplerine çözüm sunuyorsunuz? Biraz bugün onların günü, bunları konuşalım istiyoruz.
Evet, konuşalım. Şimdi şöyle, tabii her alanda çiftçimizin yanındayız. Ee, sezon boyunca çiftçilerimizle buluşmaya devam ediyoruz. Özellikle geçen yıl tabii pandeminin bir miktar etkisi devam ettiği için belki rakam biraz düşük kalmış olabilir ama iki bin yirmi bir yılı boyunca yaklaşık on sekiz bin çiftçiye doğrudan ulaştık. Bu yıl ilk dört ay bu rakamın ikiye katlandığını görüyoruz ki bu oldukça önemli.
Çok güzel rakamlar.
Evet, çok genç ve deneyimli bir ekibimiz var. Burada sadece ürün tanıtımı yapmıyoruz. Burada aslında yaptığımız şey, evet, yenilikçi tohumlarımız, ilaçlarımız, bunun yanında dijital araçlar, aslında bir çözüm ortağı olmak. Önemli olan o. Şimdi bakın Türkiye'de seksen iki milyon yaklaşık değil mi nüfustan bahsediyoruz. E, nüfus yaş ortalamamız bugün Avrupa'da, dünyada baktığımız zaman oldukça aslında genç diyebileceğimiz bir nüfus. otuz dört. Tarımda aslında baktığınız zaman bu yaş ortalaması bravo elli beşin üzerinde.
elli beşin üzerinde.
Şimdi belki birazdan bu verimlilikten konuştuk, e, sürdürülebilirlik vesaire değinebiliriz. Yani sürdürülebilir bir tarımdan bahsetmek için aslında genç nüfusun da tarımsal faaliyetlere katılımını mutlak surette arttırmamız lazım.
Yoksa hangi teknoloji olursa olsun, hangi ürün olursa olsun, nasıl verim alırsak alalım, genç nüfusu gerçekten adapte etmediğimiz takdirde büyük bir kayıp memleketimiz için.
Evet. Evet. Evet.
Doğurganlık oranı da azalıyor. Tabii bunun da önümüzdeki süreçlerde etkisini göreceğiz.
Evet.
O yüzden bugünü kurtarmak için belirttiniz, ben de bir parantez açmak istiyorum.
Elbette. Lütfen, lütfen.
Gençlerin tarımda olması gerekiyor.
Evet, ya iki bin otuz yılında Türkiye'nin nüfusunun yüz milyon olacağı tahmin ediliyor. iki bin elli yılında on milyar dünya nüfusundan bahsediyoruz. Bu nüfusu beslemek gibi çok önemli bir ödevimiz var. Ve elli beş yaş deyince tabii aslında çok ileri bir yaş değil. Aslında bir bakıma fırsat, tecrübeli bir yaş grubundan bahsediyoruz. Ama on yıl, yirmi yıl ve otuz yıl sonrasını düşündüğümüz zaman Burada özellikle genç nesillerin tarımsal üretime katkısını, hatta pazarlama kısmına da sadece üretim yapmasına da gerek yok. Çünkü sattığınız şeyde katma değer yaratan bir ürün üretip onu da pazarlıyor olmanız lazım. Global markalar yaratıyor olmanız lazım. Dolayısıyla bu teknoloji kullanımından hep bahsediyoruz ve bahsedeceğiz. Ee, gençlerin bu noktadaki becerilerini de çok iyi biliyoruz. Yeni kuşak, e, yeni nesillerin. Dolayısıyla mutlak surette e, genç nesillerin, genç ziraatmühendisi arkadaşların, tarıma ilgi duyan arkadaşların, daha genç arkadaşların burada faaliyet göstermelerini çok önemsiyoruz. Ee, dediğim gibi çözüm ortağı olmak aslında en önemli nokta bu. Biz Bayer olarak e, çiftçimizin yanında bu, bu şekilde bir e, ne diyelim vizyonla hareket ediyoruz, konumlanıyoruz.
Konumlanıyorsunuz.
Evet, evet,
Çok güzel. Şimdi biraz e, az önce size e, sohbetimizde değindiniz sürdürülebilirlik kavramı.
evet.
E, önce sürdürülebilirlik kavramından ne anlıyoruz? Buna bakmamız lazım. E, gerçekten pandemiyle böyle üç beş kelime olarak hesaplarsak tarımın önemi, sürdürülebilirlik, bütüncül yaklaşım gibi böyle birkaç spesifik kelime, yayında da başına da söyledim, pelesenk oldu dilimize, hayatımızın bir parçası oldu ama işte biz bu sürdürülebilirlikten ne anlıyoruz?
Hı hı. Evet. Doğru, doğru.
Biraz ona bakalım.
Evet.
Bir de sizlerin de bazı bir takım çalışmaları var.
Evet.
Bayer Crop Science olarak hem globalde hem Türkiye'de sürdürülebilir tarım için belli bir takım çalışmalarınız ve hedefleriniz var. Sürdürülebilirlik konusundan ne anlıyorsunuz ve buradaki sahaya sunduğunuz, çiftçiye sunduğunuz çalışmalar neler?
Evet. Şimdi biraz önce verimlilikten bahsettik. Tabii verimliliği belli bir noktaya getirmek için aslında o bahsettiğimiz tüm dijital araçları ve teknolojiyi o geleneksel yöntemlerden çıkıp daha teknolojik e, anlamda bir üretim yapma e, konusu tartışma konusu bile olmamalı artık. Çünkü dünya bu yönde çok net bir şekilde ilerliyor. Şimdi tabii sürdürülebilirlik çok geniş bir kavram aslında. Yani tarımsal üretimin sürdürülebilirliği evet ama bir öte yandan da çevre var. Dünyamız var. Burada çevreyi nasıl koruyacağız? Neler yapacağız? Bu çok önemli. Sürdürülebilirlik için aslında bence altında yatan en önemli nedenlerden bir tanesi de bu.
Çevreye uyumlu tarım, doğaya.
Ee, kesinlikle iyi tarım uygulamaları, kalıntı yönetimi, yani birçok konuyu aslında artık gündemimizde daha sık tartışıyor olmamız lazım.
Ki kalıntı da büyük bir problemimiz.
E, ihracat için düşünecek olursak elbette öyle. Mesela tabii ki krizlerden fırsat çok istenmez, istemeyiz de inşallah bu yaşadığımız salgın ortamları, tüm dünyayı kasıp kavuran bu savaş ortamı olmaz ama bir bakıma da evet bizim için de aslında bir fırsat da barındırıyor ülke olarak. Bugün ne kadar kalıntısız ürün üretirseniz Avrupa'ya da artık ihraç kapıları fazlasıyla açılmaya başladı son dönemde. Özellikle ekonomik gelişmelerle birlikte yani enflasyon tüm dünyada aslında bütün ülkeler için çok büyük bir sıkıntı olmaya başladı. Dolayısıyla bunların hepsi bir bütün ve birbiriyle son derece ilintili ve bağlantılı konular. Ben açıkçası burada Bayer olarak tabii e, global bir vizyonu var Bayer'in. E, herkes için sağlık, sıfır açlık. Böyle bir vizyonu var. Bu vizyonda biz öncelikle e, toprak verimliliğini, biyoçeşitliliği korumak, e, suyu tasarruflu kullanmak, sera e, gazı emisyonlarını önemli ölçüde azaltmak. Ya tabii bunlar o Green Deal, yeşil mutabakatın da çok önemli parçaları ki E, bakarsak aslında Paris Antlaşması'ndan sonra ülkelerin, devletlerin iki bin otuz yılına kadar belli taahhütleri var. Biz de Bayer olarak, öyle mi?
Bizim de var aynı şekilde Türkiye olarak.
Evet, evet, Türkiye ülke olarak aynen öyle. Ve e, dolayısıyla bizim burada açıkçası kesinlikle bu taahhütlerimizi e, çok hızlı bir şekilde yerine getiriyor olmamız lazım ve bu konuda da oldukça kararlıyız.
Ki e, iklim krizinden e, en fazla etkilenen sektör tarım olacağı, tarımsal üretim olacağı gibi yine iklim e, krizi sürecine en fazla etkileriyle, çıktılarıyla hızlandıran sektörlerden biri de tarım sektörü.
Evet.
Yani tarımda daha az işte kimyasal kullanımı, emisyonları azaltmak, e, verimli tarım yapmak, toprağı koruyarak onarıcı iyi tarım uygulamaları size dikkat çektiniz.
Evet.
Artık bu perspektiften bir tarımsal üretim anlayışı ortaya koymamız gerekiyor ve tabii ki bunu işte firmaların aslında proje ve söylemleri de değil, tabana yaymamız gerekiyor.
Evet, aynen öyle ve eğitim orada çok önemli bir noktada devreye giriyor.
Çok güzel söylediniz gerçekten.
Çiftçimizin her aşamasında eğitiminde çok mutlak surette katkıda bulunmamız gerekiyor. Ya tabii şöyle aslında e, birçok konu var. Bu konuların e, son günlerde bakıyoruz aslında uzun yıllardır yapılıyor ama şimdi siz biraz önce bahsettiniz mesela ay sonunda önemli bir projeniz var. Önemli bir sempozyumunuz olacak. E, Türkiye'de tarımın geleceğini nasıl şekillendireceğiz? Bunu tartışıyoruz. Bunların hepsi birbiriyle ilintili konular. Az önce yaşa değindik örneğin. Genç yaş grubunu nasıl çekebiliriz?
Değil mi?
Ama bakıyorsunuz Türkiye'de ortalama e, arazi büyüklüğü elli beş dekar. Şimdi elli beş dekarda nasıl bir entansif tarım yapmayı düşünebilirsiniz? Alet ekipman kullanımı, efendim o işte teknolojiyi orada nasıl kullanacaksınız?
Az önce de aslında tam olarak bunu konuştuk, diğer konumuzu.
Dolayısıyla evet, arazi, arazinizi nasıl büyütmek durumundasınız ki dijital e, tarımı çok tam anlamıyla oraya entegre edip bir entansif tarımdan bahsedebilirsiniz. Ya tabii aslında ben ya bütün bunları başarma fırsatımız var. Onu çok net olarak söyleyebilirim. E, tüm paydaşlar hep birlikte açıkçası e, ne diyelim cihan şumul bir tarım politikasıyla, ama bu çok önemli. Çünkü tüm ülkeler artık kendi politikalarını gözden geçiriyorlar. Bu çok net. E,
Ya ülkeler artık gıda milliyetçiliğine ve korumacılığına başladı. İhracat yasakları, ithalatı artırma politikaları, ürünü içeride tutma, dağıtımı, tedarik, gıda milliyetçiliği kavramıyla tanıştık.
evet, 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 evet.
Çok önemli bir konu.
Böyle bir kavram çok güzel bir ifade oldu. Ben bundan not <laughs> almak isterim. Gıda milliyetçiliği tarımı güzel bir ifade. E, ama tabii bizim de bu noktada işte bu yakalanan fırsatları da tarımda lider ülke olma noktasında çok iyi değerlendirmemiz lazım. Yani az önce bahsettim, kendi markasını yaratan, kendi markalarını yaratan bir hedefin peşinde koşuyor olmamız lazım. Bu çok çok önemli ve bu vizyonu da açıkçası tüm çiftçilerimizle birlikte paylaşıyor olmamız gerektiğini düşünüyorum.
Çok güzel, çok güzel özetlediniz gerçekten. Güzel bir sohbet oldu bence e, bu.
Evet.
Şimdi programın da sonuna doğru geliyoruz. Yaklaşık bir dakikalık bir sürecimiz kaldı. E, bu konuda da ben her bugün buradan, dün de gerçi katılan e, konuklarıma, kıymetli katılımcılarımıza söyledim. Bugün onların günü, sizlerin onlara söyleyecekleri neler?
Evet.
Bize anlattınız. Biraz da onlara mesajınızı iletin.
Ya şimdi tabii bir kere çok çok emeklerine sağlık. Çiftçilik zor bir iş. İşten öte bir sanat. Zor bir sanat. Bunlar aslında hepimizin bildiği şeyleri belki tekrarlamanın bir anlamı yok ama burada özellikle müsaade ederseniz Ulu Önder Atatürk'ün bu konuda söylediği çok veciz bir sözü burada paylaşmak isterim.
Tabii, lütfen.
E, Atatürk diyor ki milli ekonominin temeli tarımdır. Merve Hanım, o gün öyleydi, inanın bugün de öyle. Değerli çiftçilerimize e, o alın terleri için sonsuz teşekkür ediyoruz.
Evet.
Var olsunlar, sağ olsunlar.
Ya Kurtuluş mücadelesinden sonra ben de size bir ek yapmak isterim müsaadenizle.
Lütfen.
Diyor ki bu milletin ekseriyeti azimesi çiftçiler olmasaydı bugün Kurtuluş mücadelesiyle Cumhuriyet taçlanamayacaktı.
Estağfurullah. Evet. Evet.
Yani ekseriyeti azime, büyük çoğunluk kırsal köylü çiftçi ama üreten çiftçi, metropol yok.
Evet. Evet.
Bütün halk Anadolu'da yaşıyor ve diyor ki Anadolu üretecek, tarıma dayalı sanayi gelişecek ve ülkemiz ekonomik bağımsızlığını böyle kazanacak ve işte o zaman dünyada öncü lider ülke konumuna geleceğiz.
Evet.
Bu çok önemli, çok güzel bir cümleyle kapattınız.
Bence harika özetlediniz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ediyorum.
İyi ki katıldınız.
Çok sağ olun.
Sizlere kolaylıklar diliyoruz.
Çok sağ olun.
Sahadasınız. Görüştüğünüzde, buluştuğunuzda çiftçilerimize de sizin nezdinizde sevgi selamlarımızı iletelim efendim.
Hepsini iletiyor olacağız. Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet değerli izleyenler, ben yaklaşık iki buçuk saatlik süremin artık sonuna geldim. Tabii benden sonra biliyorsunuz Dünya Çiftçiler Günü Zirvesi ikinci gününde yine birbirinden kıymetli katılımcı ve konuklarla devam edecek. Aklınıza gelebilecek tarımla ilgili üretim. Tabii tarım sadece tarladaki üretim değil. Tedarik zinciri var bunun, soğuk zincirden bahsediyoruz. Soframıza kadar gelen süreçte ve bunun pazarlanmasına kadar olan süreçte dahil olmak üzere birçok konu var. Bölüm bölüm hepsini ele almaya, enine boyuna değerlendirmeye bu özel yayında gayret ediyoruz. E, Agro T V ve Webagron'un düzenlediği Dünya Çiftçiler Günü zirvesinde kalmaya devam edin efendim. Benden sonra Pınar Çıtak Koygun sizlerle birlikte olacak. Sevgiyle, sağlıkla kalın.